İyileştirdiğiniz, iyi bir partner haline getirdiğiniz kadın sizi terk eder. Bu tarz bir ilişki yaşadığınızda ne kadar zor olduğunu bilerek de olsa şunu söylemek istiyorum. Ders çıkarmanız gerekiyor. Bu ilişki türü çok iyi bir tecrübedir. Hatta her zaman söylediğim gibi atasözleri ve deyimlerimize dikkat etmeniz gerektiği kadarıyla kör gözü açılınca ilk bastonunu kırar. Daha önceki ilişkisinde yaşamış olduğu travmatik olayları atlatamayan kadın sizi yara bandı olarak kullanır. İyileştiği zaman da ilk olarak yara bandını söküp atması gayet normaldir. Peki bir kadının iyileştirdiğiniz zaman, iyi bir partner haline getirdiğiniz zaman, idealize ettiğiniz zaman o kadının sizi terk edeceğini nereden anlarsınız? Çoğu insanın kafasında bu soru var. Tamam da böyle bir kadını nasıl anlayacağız? En baştan söylemek istiyorum. Bu tarz kadınlar ilişkiye hemen onay verirler. Kısa bir sürede sizinle çok güzel eğlenirler, vakit geçirirler, sizi tanıdıkları için çok iyi hissettiklerini söylerler ve onlara çok iyi geldiklerini söylerler. Henüz ilişkinin başlangıcında, çiçeği burnunda bir ilişki yaşıyorken kadın bunları yapıyorsa zaten sağlıksız bir ilişkinin temelinin atılacağını anlamanız gerekiyor. Çünkü sağlıklı bir mentale sahip kadınlar güvence isteyecekleri için önce kendilerini geride tutacaklardır. Yani çekineceklerdir. Ve sizin de bu tarz kadınlara güvence sağlayarak o kadınları rahatlatmanız gerekiyor. Doğru olan ilişki yöntemi budur. Genelde böyle bir kadına denk geldiğinizde kadın mutlaka ayrılırken size şunu söyler. Bana çok şey kattın, hakkını helal et. Evet, iyi kötü anılarımız oldu. Beraber bir şeyler yaşadık, vakit geçirdik. Gerek eğlendik, gerek üzüldük. Ve seni ben iyi hatırlamak istiyorum der. Bu cümlenin de alt mesajı şudur. Bana tepki gösterme. Evet, yanlış yaptığımın farkındayım, biliyorum. Senin de bunu hissettiğinin farkındayım ama bana tepki gösterme. Çünkü bana tepki gösterirsen ve bu durumla alakalı eğer aydınlanma yaşarsan geri döndüğüm zaman beni kabul edecek bir adamı bulamam. Kadın sizi terk ederken size teşekkür eder. Çünkü önceki ilişkilerde nerede yanlış yaptığını kadına göstermiş olursunuz. Ve kadın da otomatik olarak şöyle der. Vay be, ben demek ki buralarda yanlış yapıyormuşum. Demek ki bir önceki travmatik ilişkimdeki o erkeği de, o alfa erkeği de, güçlü erkeği de bu sebeple kaybetmiş. Peki iyi bir partner olma yolunda eğer hayatındaki erkek senin gözünü açtıysa neden onu terk etme gereksinimi duyuyorsun? Çünkü o sana uyum sağladı. İlişkide kaybetmekten korkan taraf uyum sağlar. Ancak kadınların hiçbiri doğaları gereği kendilerine uyum sağlayan erkekleri çekici bulmazlar. Onlara karşı arzu duymazlar. Kadın uyum sağlamayı sever. Bakın genelde fark edersiniz, kadın bir ilişkide uyum sağlamaya çalışıyorsa o hayatındaki erkek onu ne kadar üzerse üzsün, ne kadar yorarsa yorsun yine de terk edemez. Çünkü bir insana uyum sağlamaya çalışmak ben seni çok istiyorum demenin yöntemidir. Ve seni bu kadar isterken de kaybetmeyi göze alamam demenin yöntemidir. Siz iyi veya efendi bir erkek olduğunuz için terk edilmiyorsunuz. Uyum sağladığınız için, lider kapasitesinde olamadığınız için terk ediliyorsunuz. Kadınlar her anlamda güçlü erkekleri severler ve güçlü bir erkek kaybetmekten korkmaz. Güçlü bir erkeği kadın kaybetmekten korkar. İlişkide de uyum sağlayan taraf güçsüz olan taraftır. Yani güvence sağlanması gereken taraftır. Dişil enerjide olan taraftır. Ve bu tarz kadınların da sizi terk ediyor olmasının en büyük sebebi de dişil enerjide oluyor olmanız. Güvence istiyor olmanız. Ancak kadınlar düştüğünüzde kaldırmak istemezler. Kendi sorunları varsa bunları çözebilecek erkekleri isterler. Sürekli sorunları olan, liderlik edemeyecek, güçlü duramayacak erkekleri istemezler.
İlk başta bir görmezden gelirler, evet. Bu durum ara ara oluyorsa kadınlar bunlara çok takılmazlar. Ancak bir ilişkide sürekli sırtlıyorlarsa mutlaka sizi terk ederler. Kısacası baylar, enkaz devralmak hiçbir zaman sizin yararınıza olmaz. Bu kadın çok üzülmüş, yaralar almış, travmatik bir ilişki geçmişi var. Ben onu kurtaracağım diye düşünmeyin. Çünkü insanlar kendilerine el uzatan insanları gördükleri takdirde o el uzatandan daha düşük bir seviyede olduklarını hissederler. Ve siz de yine de olsun ben iyileştireceğim dediğiniz takdirde o insan sizi her gördüğünde, onunla her iletişime geçtiğinizde hep kötü anılarını hatırlayacaktır. Ve onları da hatırlamamak için, o güçsüz hallerini tekrar gözlerinin önünden geçirmemek için ve size karşı egolarının sürekli kırılmaması için sizi hayatından çıkarmayı tercih ederler. Umarım anlatabilmişimdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.